Hocam sürekli kavram dediniz. Peki biz bu kavramları neye göre öğreteceğiz? Bunun bir nedeni var mı?
Şöyle, bu kavramları temelden, hani temel şeylerden bahsetmeme gerek yok. En temelinden hani hayvan isimleri, hayvan sesleri isimleri, taşıt sesleri isimleri, vücudumuz parçalarını zaten öğrettik. Bunlar temel şeylerdi. Başladık zaten, dikkat edin şeyden bahsetmiştik. Günlük dilde işte eşyalar, çok sık kullandığımız eşyaları, giysileri de sokmaya başladık yarım yarım. Ama şöyle, yaş ilerledikçe artık mesela çok net olarak beklememiz lazım. Şimdi biz kavram sırasını verdiğimizde şimdi eşyaları yarısını biliyor, öbür yarısını bilmiyor olmaması lazım. Şimdi biz ulaştık artık 4 yaşa. O zaman ne yapacağız? Eşyaları biliyor diye hemen geçmeyeceğiz. Çocuğumuzun bilmediği eşyaları hemen not alacağız, eksiklerini belirleyeceğiz. Çocuğumuzun bilmediği giysileri. Artık çünkü buradaki hedefiniz şu olacak. Çocuğumuz genel bir kavram şeyini biliyor. Ancak içeride ince boşluklar var. Hedefiniz çocuğunuzun bilmediği eşyalarda, giysilerde, taşıtlarda olabilir. Mesela bazı taşıtları unutmuş olabilir. Burada eksiklerini belirleyip eğitimin süresi içerisinde gerek hatırlatma, bilmediklerini öğretme şeklinde ilerlemeniz lazım. Çünkü biz size şunu diyemeyiz. Her çocuğun kavram öğrenme şeyi farklıdır. Biz size şunu diyemeyiz. 4 yaşta kesinlikle meyvelerin hepsi bitecek. 4 yaşta sebzelerin hepsi kesinlikle bitecek diyemeyiz. Çocuğunuzun gördüğü şeyler farklı. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, eğer siz bir çiftlikte yaşıyorsanız çocuğunuz meyve, sebzelerle ve hayvanlarla çok çabuk haşır neşir olacağı için çok hızlı öğrenecektir. Ya da siz ev içinde çok kıyafetlerle ilgilenen biriyseniz, eşyalarla evinizi çok temizlediğiniz için eşyalar daha hızlı öğrenecektir. Ve bu yüzden farklılık gösterecektir. Sizin hedefiniz bu farklılıkların arasından eksikleri yakalayıp öğretmek. Ana hedefiniz bu olsun. Kavramlardaki eksikleri yakala, öğret.